Aydın ili, Türkiye'nin batısında, Ege bölgesinde yer alan tarihi zenginliklere sahip bir bölgedir. Antik dönemde Karya ve Lidya uygarlıklarına ev sahipliği yapmış olan bu topraklar, Roma İmparatorluğu döneminde Tralleis gibi önemli kentlere ev sahipliği yapmıştır. Orta Çağ'da Selçuklu Türklerinin egemenliğine giren Aydın, daha sonra Osmanlı İmparatorluğu'nun bir parçası olmuştur. Stratejik konumu nedeniyle tarih boyunca ticaret yollarının kavşağında yer almış ve çeşitli medeniyetlere ev sahipliği yapmıştır. Türk Kurtuluş Savaşı'nda önemli bir rol oynayan Aydın, bin dokuz yüz yirmi iki yılında Türk ordusu tarafından işgalden kurtarılmış ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunda yer almıştır. Günümüzde Aydın, tarihi ve kültürel zenginlikleri, doğal güzellikleri, zeytinlikleri ve tarım ürünleri ile bilinir.